Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Survival oynuyoruz.
Iy, ne boktan giriş.
Daha iyisini yap da görelim kardeş.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün dostlarım dostlarım Bobby otuz bir çekiyor dostlarım.
Minecraft ama yapı kapışmasına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Hasan'ı güvenlik kamerasıyla trolleyeceğiz. Bunu buradan Hasan fark etmez.
Evet evet hiç fark etmedi.
Hasan fark etmeden şuraya da yerleştireyim.
E görüyor mu amına koy?
Arkadaşlar bir de yapı ilan var. Yapı da yapabiliyorum bakın.
Abi yarrağımı yesene.
Arkadaşlar yapım neredeyse bitti.
Yapımı bitirmem lazım, yapımı bitirmem. Çok az kaldı.
Süre doldu Hasan, artık bitirmen lazım.
Bitti abi, bitti.
Hadi gidelim Hasan'ın yapısına bakalım. Hasan bu ne?
Abi bu pok. Abi şimdi sana pokumu tanıtacağım. Bak bu pokumun ilk çıktığı an. Bu sonraki an. Bu da sonraki an. Bu... <laughs>
Arkadaşlar video like atarsanız şu anda Hasan'ın evini trolleyeceğim. Evet like'lar geliyor, oh my god.
Oo geldi oo.
Sinsice Hasan'ın evini trollemem lazım.
Abi abi pokuma ne yapıyor?
Hasan seni trolledim. Ha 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 ha.
Abi pokum. Ananın amına. Dostlarım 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 merhaba dostlarım. Dostlarım bugün e, Bobby sikiş Bobby. Dostlarım çok güzel bir gün değil mi dostlarım? Dostlarım dostlarım Bobby otuz bir çekiyor dostlarım. Dostlarım peçete yakıtıyor.
Oo.
Dostlarım dostlarım ne yapıyor bu, kaldırmış dostlarım. Dostlarım dostlarım Bobby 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 Bobby. Bobby ben şuraya şu silahı bırakayım tamam mı?
Efendim.
Ben bunu dönüp alarken sen bende yok olacaksın.
Tamamdır.
Dostlarım dostlarım öldürmemiz lazım. Dostlarım bunu öldürmemiz lazım. Dostlarım. Bobby? Dostlarım Bobby yok dostlarım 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 nerede bu dostlarım? Yine otuz bir çekiyor dostlarım. Kanki çek çek asıl devam. <laughs> Dostlarım öldürmez ya. Sıktım dostlarım dostlarım da. Oh yok oldu. Wow. Dostlarım nereye gitti ya? Dostlarım nereye gitti bu? Ne yapacağız abi, ne yapacağız? Şu an çok kötü durumdayım. Dostlarım şu an acaba hangi nerede otuz bir çekiyor dostlarım? Oh ağaç arkası otuz bir. Dostlarım dostlarım dostlarım. Dostlarım öldüreceğim. Dostlarım dostlarım kayboldu yine. Of dostlarım.
Oh, ben bir canavarım be.
Oha bu ses ne? Bu ses ne? Bu ses ne abi, ne oluyor? Dostlarım bu canavar ne dostlarım? <laughs> Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dostlarım, dostlarım like atın kurtulun. Dostlarım üstüme geliyor. Dostlarım gelme üstüme. Üstüme. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Dostlarım ne yapacağım? Öldürüyorum dostlarım. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Ölmüyor, ölmüyor dostlarım, yardım edin.
Yolun sonuna geldi.
Dostlarım ne diyor bu? Ne diyor bu? Yolun sonu diyor. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor bu? Ne? Yardım edin. Geliyor, geliyor, geliyor. Ne yarrak varmış bunda da. Aa, dostlarım öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Yes be, yes, yes, yes. Yes be, yes, yes, yes. Dostlarım, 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 dostlarım. Ölüyordum orada kanki, gerçekten vardı.
Bir şey diyeceğim oğlum, millet bizi bitirecek ha.
Oğlum var ya bittik la. Arkadaşlar mizah.
Hey selam, ben Dadav. Bugün Minecraft'ta bilmediğiniz yüz şeyi göstereceğim. Domuzlar oyunda asla sıçamaz.
Yo sıçabiliyorum, al.
Bu evlerde cadılar yaşar.
Ne cadısı lan, ben balıkçıyım amına koy.
Lamalar aslında oyunun en uysal hayvanlarıdır.
Çık lan buradan, çık.
Senin gibi lamanın amına koy. bir yirmi bir güncellemesiyle oyuna bir sürü canavar eklendi. Bunlardan bir tanesi Expo. Tehlikeli gözüktüğüne bakmayın, aslında çok uysaldır.
Ne diyorsun dayı?
Gördüğünüz gibi aslında çok uysaldır.
Çık lan buradan, çık çık.
Galiba canavarımızı sinirlendirdik. Sakin ol Expo. Biraz da canavarımızı yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi çok büyük bir canavar.
O neyle, taşşaklarımın arasında sinek mi var? Altında sayısını bilmediğin elmas var. Her blok kırdığında tamı tamına beş yüz milyon dollars kazanacaksın.
Oha, gerçekten beş yüz milyon dollars mı?
Evet, beş yüz milyon dollars kazanacaksın dostum. Ama kaybedersen anneni alırım.
Ne diyorsun dayı?
Annen diyorum, dollars diyorum. Hadi başla. Dikkat et.
Annemi kaybetmek istemiyorum adamım, tamam mı?
Ama oğlunun annesini aldım. Seninkini de alacağım.
üç yüz dolar, dört yüz dolar.
Dur dur, dikkat et. Tam altında lav olabilir ve direkt anneni kaybedebilirsin.
Hayır, annemi kaybetmek istemiyorum adamım.
Ama işin sonunda tamı tamına dört milyon dollars var.
Son bir tane daha kıracağım adamı. Evet, bu kadar yeterli.
Oo adamım, istersen devam edebilirsin. İşin sonunda trilyoner dollarsın olabilir.
Hayır, devam etmeyeceğim adamım.
Dostum devam edebilirsin. Bir sürü para kazanacaksın.
Etmeyeceğim.
Hadi devam etsene amına kodum çocuk.
Etmiyorum lan.
Oğlum devam et, o anneni alacağım. Bugün Minecraft'ta Manhunt oynuyoruz ama farklı bir şekilde. Manhunt ne bilmeyenler için de iki arkadaşım beni öldürmeye çalışıyor. Ben ise oyunu bitirmeye çalışıyorum. Orospu çocuğu. Hazırsak başlayalım. Hadi başlasın o zaman. Orospu çocuğu. Başladık. Acil şu anda maden bulmam lazım. Kaçmam gerekiyor. Çok hızlılar. Arkamda geliyorlar galiba. Geri zekalı. Direkt vurmayacaksın.
İyi kaç kardeş sen de o zaman lan.
Evet şu anda kaçıyorum. Ee, oha köy buldum. Hemen burayı lootlamam gerekiyor. Şu anda direkt arkamdalar. Orospu çok. Benim şu lavdan geçip ona fake atmam lazım. Şöyle şuraya atlarsam ananı s- Şu anda kaçıyorum. Lavdan atladım. Evet atladım lavdan, koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Şu anda parkur yap. Parkur yap. Park park. Pa ananın amına.
Yakalayacağım seni, yakalayacağım seni, çok hızlı geliyorum.
O geliyor, atlamam lazım. Gemi yaptım, gemi. Evet şu anda bootcamp yaptım. Amına kodumu çocuk. <laughs> Lan! Bootcamp yapmam lazım arkadaşlar. Çok yakınımda atlıyorum. Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Orospu. Kanka endi buldum. Bekle. Evet şu anda endi bulduk. Umarım bir şey olmaz. Hemen git. <gasps> Bu nereden çekti? Acil atlamam lazım. Oo! Lan bura orospu çocuk. Arkadaşlar şu anda arkamda geliyor geliyor geliyor. Acil bitirmem lazım oyunu. Bu orospu çocukları kim? Lan ne yapıyor arkamda? Acil bitirmem lazım şu anda oyunu. Bunlar ne amına koyayım? Acil bitirmem lazım şu anda. Arkamda gel. Gelmesene orospu çocuğu bu kadar yakın. İnsanlar yanlış anlayacak.
Hassiktir, annem geldi.
Ne annesi? Ne oluyor dostum? Lan! Geri zekalı video çekiyordu. Öldürüp kazanmış gibi yapacağım. Ölsene lan. Evet arkadaşlar şu anda öldürdüm. Yeee kazandım ve ben aldım birinci. Bu ne orospu çocuğu vuruyor.
Oğlum çok güzel oldu lan. Kanka bir gelsene, bir şey göstereceğim.
Ne oldu lan? Oğlum bu ne?
Kanka gel, yüz bin abone kutlayacağız.
Minecraft'ta mı kutlayacağız?
Evet, geç karşıma. Oh yeah, yüz bin abone olduk lan oğlum, olduk lan.
Oğlum sen özürlü müsün amına koyayım? yüz bin abone cidden böyle mi kutlayacaksın? İn lan aşağı, geliyorum almaya.
Amına koyayım beyler, bu şerefsiz beni daha bıraktı. Buna güvenen aklımı sikeyim ya.